Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerden sürpriz yumurtaları saklayacağız.
Ben yiyeceğiz.
Ee, Berat'tan Miraç odaya gidecek. Birazdan bir şey yapacak Miraç.
Arkadaşlar bakın Fortnite'ıma.
Başlayalım hadi.
Saklayacaksın.
Saklayacağım. Fortnite'ıma bakın.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Bak böyle.
Çocuklar e, Kinder sürpriz yumurta e, aldım. Bunları saklayacak Burak. Kardeşleri de bulmaya çalışacaklar. Evet. E, Berat'la Miraç <laughs> ne yapıyorsunuz bu arada? Hadi. Şimdi siz odaya gidin.
Böyle. Böyle mi Berat?
Berat'la Miraç hadi odaya gidin. Burak abiniz bunları saklasın.
Ben bitireceğim.
Sonra sizi çağıracağım. Hadi Miraç.
Dur kaç tane var bak.
Miraç tamam hadi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi.
Evet hadi. Bakalım şimdi git. Sen de saklamaya başla şimdi.
Basit yere saklayacağım artık.
Ee,
Şuraya bir tane.
tamam.
Şuraya bir tane. Al.
Tamam. Diğer bak şu kırlentin arkasına da koyabilirsin. Tamam. Şu şeyin ayağının altına. Evet. Burak saklıyor. Burak bak şuraya da getirebilirsin Burak. Çekmecenin içine. Voila.
Bunu vurmamışlar.
Diğerini de bak şu köşe perdenin yanına koyabilirsin. Hı. Tamam.
Tam başlayalım.
Bitti. Evet. E, Berat'la Miraç gelebilirsiniz.
Ne çabuk.
<laughs> Evet. Çabucak sakladık. Şimdi e, bekleyin.
Bulmaya başlayalım.
Evet. Abinin sakladığı kinderleri bulmaya başlayın.
Burada. Buldum bir tane.
Evet. Miraç hemen aradı. Buldu. Evet.
Buldum.
Tabağı abin de elindeki tabağa koy.
Buldum.
Evet. <laughs> Tabağın, abinin elindeki tabağın içine tekrar koyun.
Hmm, görüyor musun?
Evet.
Buldum.
Buldun. Evet.
İki, iki durum.
Aslında zor yere saklayacaktık ama size kıyak geçtik.
Buldum.
Kolay yerlere sakladık annem. Kaç oldu? Burak?
Dört, dört. Miraç'ın buldu.
Ee, beş, iki tane kaldı.
Üç. Buldum.
Evet. Son bir tane kaldı. Şimdi son bir tane kaldı. Acaba o da nerede? Evet.
Onu işte bulamazlar.
Aslında çok basit yerde annem. O da çok basit yerde.
Orada bak, oralarda bir
Bulabilirsiniz.
Yaklaştın değil.
yerlerde.
Hı?
Ya Allah.
<laughs> Aa, <laughs> niye söylüyorsun?
Çekmecelerde.
Niye söyledin Burak?
Miraç buldu.
Olur mu? Tamam. Şimdi kaç tane oldu?
Miraç'ta iki, üç, dört, beş, altı.
Biraz da dört.
Ben de, ben de, ben de üç tane.
Tamam. Şimdi e, küçük örtüyü getir. Küçük örtüyü getir annem. Hadi bakalım içlerinde ne var bunların.
Dur siz getirin. Ne?
Küçük örtüyü getir.
Annem vermesi lazım. Örtü nerede?
Hı hı.
Örtü getirin.
Hani mutfaktan ama küçük örtüyü al gel hadi.
Kazandım. Kazandım.
Evet ikiniz de.
Bakın arkadaşlar.
Şimdi evet. Şimdi çocuklar evet buldular. Bakalım oturalım şöyle.
Ay, yiyecek şimdi.
Evet.
Yiyecek, yiyecek bir tane halim.
Ha? Bakalım acaba bunların içinde ne var?
Yeah.
Durun. Şimdi aç örtüyü.
Dur ben bunu alacağım.
Yes.
Çıkın. İki tane.
Açın örtüyü bakalım.
İkişer tane aldık. Miraç bende yok.
Aa,
İki tane.
O zaman birini daha yok. Aa yok, Miraç üç tane almış.
Miraç, Miraç, Miraç'ta bir sürü
Hı, tamam.
Miraç şey ver.
var.
Şunu benim şeyim.
Durun şimdi. Evet, çocuklar açıyor arkadaşlar. Şimdi.
Wow, çok güzel.
Böyle yavaş atın, yavaş.
Evet. Bulaştırmayın annem. Ee, nasıl cıvımış mı annem?
Aa, kırıldı.
İyi mi?
Kırıldı arkadaşlar.
Hı hı.
Benim sürpriz yumurtam.
Evet. Güzel. <laughs> Anneye de ver bakalım. Ben de bir tadına bakayım.
Hmm. Güzel.
Güzel. Hmm. İçinde ne çıktı?
Hmm.
Ben daha bilmiyorum.
Bilmiyorum bakın.
Evet, bir bakalım. Öyle mi açılır annem?
Hı?
Tabii.
Evet.
Ama de
Öyle açılmaz annem, öyle yapılmaz. Bak Miraç gibi, Berat gibi. Heh.
Maymun.
Dinozor.
Ne çıktı?
Maymun.
Hmm.
Hmm.
Evet Miraç seninkinde.
Dinozor.
Hmm. Başka?
Kafası kımıldıyor bunun.
Bu.
O ne? Onu onun üstüne mi koyacaksın acaba?
Yapışkanı da var.
Evet.
Vala.
Hmm, olmadı. Valla.
Bu yapışkan mı arkadaşlar?
Yapışkandır herhalde, onu yapıştıracaksın.
Arkadaşlar bakın. Düşmüyor.
Sen şöyle elini tut annem, şöyle ben göstereyim. Heh.
Dur.
Böyle bir şey çıktı. Evet.
Ben takamıyorum.
Yemek sıraya koyalım.
Mira, Berat seninkine bakalım.
Sıraya.
Yavrusu da mı çıkmış? Ne yapmış sende?
Evet. Böyle burada.
Hmm.
Ne, bunu bunu nereye koyacak? Aa, şeyini çıkartacak böyle.
Bilmem.
Şimdi bunu eline verecek.
Yok oğlum, eline verme değil. Bence yapıştıracaksın onları. Burak seninkinde ne çıktı bu arada?
Benim bana tek şöyle bir şey çıktı.
Aa.
Bu ne ki? Anlamadım ben. Allah Allah.
Hmm.
Hmm. Yok, onu anlamadım ben de yok.
Anne maymun böyle ağzına koyuyor bak.
Hı.
Belli.
Bakalım nasıl koyuyormuş.
Ben başka aldım arkadaşlar. Ben de başka alayım.
Aa, evet doğru. Onu ağzına veriyormuşsun.
Evet. Gördünüz.
Hı hı. Evet. Öyle. Miraç seninki nasıl bakalım? Şöyle kağıdından bir bakalım Miraç'kine. Aa, bu kurban mı lan?
Benimkine gurbak. Gurbak.
Küçük Kurbağa şarkısını kim biliyor?
Ben değil, küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğu nedeni.
Kurbağa, küçük
Bilmiyorum.
Yaptım.
Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede.
Yaptım anne bunu.
Evet, aferin sana. Senkinin kağıdından bakalım. Senki neymiş? Bu mu annem senki? Ha. Bak yapışkan yapıştırıyorsun ortaya.
Onki ben biliyorum. Okulda anne
Nasıl?
Evet, bu da.
okulda ne, ne verdi Betas'ın sürpriz yumurta yedik.
Anne nasıl yapıştırıyor?
Hmm.
Okulda sürpriz yumurta yedik biz.
Anne nasıl yapıyor?
Tamam.
Anne okulda sürpriz yumurta yedik
Anne. Anne.
Evet.
biz.
Hı, efendim.
Anne nasıl yapıyor?
Onu önce yapıştır, ort- ortasına yapıştırmazdan önce yapacaktın annem bence.
Anne nasıl kırıyoruz? Anne.
Birleştirmezden önce bu ortasına yerleştirecektin onu şu ortaya.
Anne nasıl kırıyoruz?
Çık, çıkıyorsa çıkart, yapıştır, geri koy. Yapışkan mı o? Hı?
Küçük kurbağa, kurbağa nerede?
Böyle mi anne? Şimdi
Hı.
Şimdi kayboldu anne.
Wow, kedi. O benimdi.
Ne?
Benim şöyle çıktı kedi.
Anne böyle.
Evet evet öyle annem. Hı hı. Öyle.
Oyuncak değişelim mi onunla?
Bakalım bunu da ben mi yesem acaba?
Evet.
Bu bir taneyi de ben yiyeyim hani.
Tamam hadi. Açayım anne.
Aç bakalım anneye.
Elimden öyle yavaş al.
Aldım. Yaptım. Arkadaşlar bakın.
Miraç'ta da bu çıkmış.
Bakın.
Evet.
Arkadaşlar.
Bravo sana. Yaptın valla.
Oldu. Şimdi ikincisini alayım.
Bakın.
Ay yıkarım da. Çikolatalarını ben yiyeceğim o.
Çikolatalarını <laughs> bana vereceksin. <laughs> Oyuncağı senin, çikolatası benim. Ben ne yapacağım?
Garga. Benimki garga.
Oyuncağı.
Garga çıktı.
Ah
Seviye.
Ben yumurta yiyeceğim.
<laughs>
Açayım.
Hı?
Yumurtaları.
Niye alıyorsun sen kimde var burada?
Ha?
Kiminkinden alıyor?
Annem kimden?
Bu yiyorum şimdi çikolatanı.
Aa, benim.
Burada bir tane kaldı. Bunu açacağım.
İyi bir şey çıkar kesin arkadaşlar. Benim de bir tane kaldı.
Aç bakalım ne var acaba?
Anne benimki şöyle gar garga çıktı, yapamıyorum ki ne.
Karga mı? Hı. <laughs>
Arkadaşlar bakın kedime.
Hmm.
Yapabiliyorum yapabiliyorum ben.
Abin yapacak onu şimdi.
Burak. Bak ha, kedime anne.
Bu T-Rex. T-Rex.
Burak. Anne bak. Şeye de çıkabiliyor bunun.
Siz yanlış yerden takmıyorsunuz.
Bak anne.
Merhabalar. Miraç sen yanlış Miraç sen yanlış yerden taktın, düzelttim araba gibi bak.
Merhabalar.
Çünkü araba araba yerinden takmışsınız. Burada yürüyor. Çünkü bak.
Hmm, öyle mi oluyormuş?
Miraç alabilir mi?
Hı hı. Az ver annem az. İnsan abisine vermez mi?
Neyse videoda birisi öyle yapmıyor değil mi?
Tabii videoda kimse öyle yapmıyor. <laughs>
Ha, ya.
Kırıldı.
Anne ya el nerede benimki şeyim?
Yapamıyorum. E benimki nerede?
Aa benim. Annem aldı.
Niye annen aldı?
Anne oyuncak.
Ya benim
Oyuncağı ne yapacağım oğlum ben? <laughs>
Oo. Oo. Ha kız çıktı.
Benim.
Kız mı? Hani? Ha, kızlar için mi?
Bana ver onu.
Bunu bir türlü yapamıyor.
Bir tanesini sana ver.
Zor bir şey bu.
Öbürkünü ver o zaman. Bunu mu okuyayım zor?
Şunu mu?
Kız. Arkadaşlar umarım beğendiniz. Ben sakladım, kardeşlerim buldu.
Allah. No no.
Ee, umarım beğenmiştiniz bu videoları.
Allah. Allah.
Bu videoları. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.